Gelin 105. Bölüm fragman Analiz. Büşra Hançer'e en son onu ne aman gördün diyerek teyzeyi soracaktır. O sabah mı diyerek düşünmesini isteyecektir. Amcası ise Cemil'e bundan sonra kardeşin sana emanet diyecektir. Kanadının altına almasını isteyecektir. Büşra ise Cihan'la aynı masaya oturduğu için mutludur. Doktor Hançer'e çocuğun gayet sağlıklı, kalp atışını duymaya hazır mısın diyecektir. Hançer de evet diyecektir. Sıra geldi cinsiyeti öğrenmeye diyecektir. Hançer ise öğrenmek istemiyorum, sağlıklı olsun yeter diyecektir. O bana hiç beklemediğim bir hediye, kıymetli bir emanet diye konuşacaktır. Çocuğuna olan sevgisini ilk sözleriyle gösterirken Cihan da çocuğunun sevgisiyle Hançer'e daha iyi davranmaya başlayacak. Amcanın sözünü dinleyen Cemil de Hançer'le barışacak, onunla bir aile gibi olacaktır. Artık abisinin yanında olduğunu bilen Hançer'in kendine olan güveni artacak ve yanında birinin olması yüzünü güldürecektir. Cihan da baba olacağı için mutludur ve Hançer'e prensesler gibi sahip çıkacak, onu sevgiye boğacaktır. Cihan'ın bu ilgisi Hançer'in hoşuna gidecek ve Cihan'a sıkı sıkı sarılacak, yanında olduğu için mutluyum, iyi ki varsın diyecektir. Cihan da iyi ki sen ve aşkımız var diyerek hayalindeki hayatı onunla yaşamak istediğinden bahsedecektir. Cihan Hançer'e bundan sonra ne olursa olsun ilk sana güveneceğim ve seni dinleyeceğim diyecektir. Cihan'ın bu sözü Hançer'e umut aşılayacak, anne olacağı için de daha bir heyecanlıdır. Bu heyecanını kolay kolay bastıramayacak, sevinecektir.